Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Gönen nereye bağlı sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Gönen Marmara bölgesinin güneyinde Balıkesir ilinin kuzeybatısında yer alan Balıkesir iline bağlı bir ilçedir. Balıkesir iline bağlıdır Gönen. Balıkesir'e bağlı olduğunu sizlere aktaralım. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.